Ne iş yapıyor Mansur Bey oğlumuz?
Belediye başkanıyım efendim.
Ne?
Belediye başkanıyım. Sigortası falan var. İzlediğiniz tüm filmleri unutun. Başrolde Mansur var. altı Şubat depremlerinin ardından büyük bir operasyon yapılıyor. Depremden dört gün sonra otuz bin kefen ve ceset torbasını bölgeye gönderdiğini söyleyen Mansur, yedi gün sonra acil eylem koduyla ihaleye çıkıyor. İnşaat firmasına verilen kefen takımı ve ceset torbası ihalesinin değeri tam seksen milyon yüz elli beş bin T L. Kaç adet kefen takımı ve ceset torbası alındığı bilinmiyor ama ihale bedeli bu. Dedik ya, adet bilgisi yok, haliyle birim fiyatı bilgisi de yok. Aynı dönemde Üsküdar Devlet Hastanesi kefen takımını iki yüz elli dokuz T L'ye, ceset torbasını elli yedi T L'ye alıyor. Buradan yola çıkarak bir hesap yaparsak, Ankara'da yıllık ortalama ölüm sayısı otuz bin olduğuna göre kefen takımı ve ceset torbası otuz bin adet olabilir. Toplamda on milyon T L yapıyor. Ama ihale bedeli seksen milyon yüz elli beş bin T L. Anlayacağınız yetmiş milyon T L kayıp. Konserler, ihaleler derken kendinize soruyor musunuz? Yolsuzluktan beni kim yargılayacak?
İçim yanar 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 yanar.
Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin biliyorsunuz konser vurgunları gündeme gelmişti. Konser vurgunlarından sonra yeni bir vurgunla, yeni bir skandalla maalesef Ankara Büyükşehir Belediyesi yine karşımıza geldi. Bu skandalın adı maalesef ölüm. Biliyorsunuz ki altı Şubat günü büyük bir deprem yaşadık. Vatandaşlarımız hayatlarını kaybettiler. Maalesef Ankara Büyükşehir Belediyesi o sürecin içerisinde bir vurgun yapmanın peşindeydi. altı Şubat iki bin yirmi üçte deprem yaşadık. elli üç bin tane vatandaşımız hayatını kaybetti. Bu sürecin içerisinde Sayın Mansur Yavaş yirmi bir B yani acil eylem dediğimiz yöntemle bir ihale çıktı. Bu ihale ceset torbası ve kefen alımı ihalesiydi. on yedi Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ihaleye çıktılar. İhaleye alan firma seksen milyon yüz elli beş bin T L'ye bu ihaleyi aldı. on bir Mart iki bin yirmi üç tarihinde mallar teslim etmek üzere sonlandı. Yani deprem oldu. otuz beş gün geçti. Ankara Büyükşehir Belediyesi seksen milyon T L'lik alımla kefen takımları ve ceset torbaları aldı. iki bin yirmi iki yılında Sayın Mansur Yavaş bir ihale yapmış, otuz bin adet kefen almış. iki bin yirmi dört yılında da bir ihale yapmış, orada da otuz bin adet kefen almış. Yani iki bin yirmi üç yılında bir kefen alımı yapmamış. Biz bu otuz bin tane kefeni hesapladık. Üsküdar Devlet Hastanesi'nin fiyatlarına göre, yani aynı dönemde Şubat döneminde Üsküdar Devlet Hastanesi iki yüz elli dokuz T L'den otuz takım kefen takımı almış. Burada otuz bin adet alındı. Sonra biz bir hesap yaptık. on milyon civarında tutuyor Sayın Mansur Yavaş'ın otuz bin adet almış olduğu kefen takımı. Biz dedik ki otuz bin olmasın, Sayın Mansur Yavaş'a kırk bin adet alım için bir sayı verelim. Daha sonra geriye kaldı yetmiş milyon T L'lik gibi bir rakam. Ya dedik ki bu rakam acaba nereye harcanmıştır? Yani buna bir bakalım edelim derken bir baktık ki bu yetmiş milyon T L'ye de ceset torbası alımı yapabilecekleri önümüze geldi. Yine aynı şekilde o dönemde Üsküdar Devlet Hastanesi elli yedi T L'ye bir tane ceset torbasını satın aldı. Bu hesaptan ortaya gittiğimiz zaman elimize bir milyon iki yüz elli bin adet şu anda ceset torbası olması gerekiyor. Ama bu ceset torbaları nerede? Ceset torbalarına ulaşabilmemiz mümkün değil. Aslında sadece ceset torbalarına değil, bu ihalenin içerisinde kefenden kaç tane satın aldıkları, ceset torbasından kaç tane aldıklarını da bilmiyoruz. Şimdi bu işin iki tarafında da büyük bir sıkıntı var. Eğer bir milyon iki yüz elli bin tane ceset torbası aldılarsa, bir, bu torbalar nerede? Eğer bir milyon iki yüz elli bin adet ceset torbası almadılar, daha düşük miktarda aldılarsa bu sefer arada müthiş bir fiyat farkıyla karşı karşıya geleceğiz. Bu işi alan firma bir inşaat firması ve hayatında sadece iki kere cenaze işleriyle ilgili iş yapmış. İkisi de Ankara Büyükşehir Belediyesi ile ilgili. Bir tanesi de kefen işi yapmış, bir tanesi de acil eylemle kefen ve ceset torbası işi yapmış. Bu firmanın sahibine ulaşmak istedim. Maalesef bu ihaleyi aldıktan iki ay sonra ölmüş. Birazcık daha araştırma yaptık. Bir baktık babasına da şahıs firması kurdurmuşlar bu şahsın. Babası da Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne tabut satmış. Ceset torbası ve kefen alımı işiyle alakalı olan alım işi iş seksen milyon yüz elli beş bin T L'ye gördüğünüz şekilde mukam inşaatı, yapı inşaat dediğimiz, yani adam inşaat işiyle uğraşıyor ama burada kefen ve gördüğünüz gibi ceset torbası satıyor. Bakın Ankara Büyükşehir Belediyesi deprem bölgesine otuz bin kefen ve otuz bin ceset torbası gönderdi. Ki biliyorsunuz elli üç bin vatandaşımız hayatını kaybetti. Sağlık Bakanlığı, AFAD, İçişleri, bütün belediyeler de bu bölgeye bu yardımları göndermesine rağmen. Bir baktık ki on Şubat iki bin yirmi üç. İhale ne zaman yapıldı? on yedi Şubat'ta yapıldı. İhale yapılmadan önce zaten bunları gönderebilmesi fiziken mümkün değil. O zaman aklımıza bile şöyle bir durum geliyor. İhaleyi vermeden önceki firmayla anlaştılar mı? Bu gerçekten otuz bin kefen ve otuz bin ceset torbasının da bu kişilere teslim edilip edilmediğinin de tutanaklarını görmemiz gerekiyor. ASKİ'ye zam yaptınız suya. Ulaştırmaya zam yaptınız. S G K borcunu ödemediniz. Vergi borcunu ödemediniz. Bunların sebebi milletin kefen paralarını, milletin ceset torbalarının içini paraları doldurup cebinizi mi doldurmaktı? Açık olarak sormak isterim. iki bin yirmi yılında Ankara Büyükşehir Belediyesi otuz bin adet kefen almış. Kaç liradan? yüz yirmi sekiz liradan. O dönemde Kayseri Belediyesi yine çok yakın bir tarihte on beş bin kefen içinde tülbent ve havlusu dahil olmak üzere kaç liradan almış? yirmi üç liradan.
Aradaki fark ne kadar? yüz dört lira. Yine bir kefen ihalesi yapılmış. yirmi dört sıfır altı iki bin yirmi iki otuz bin kefen dört yüz elli bir T L'den alınmış. Urfa Belediyesi sekiz bin kefen bin beş yüz ceset torbasını üç yüz dokuz T L'den almış. yüz kırk iki lirada burada bir fark var. Sinop Belediyesi'ni koyduk. Yani Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin de burada acaba kaç liraya aldığına bakalım ki bu anlamda da adalet terazisi şaşmasın istedim. bin yüz kırk beş T L'den alırken Ankara Büyükşehir Belediyesi altı yüz yirmi T L'den almışlar. Polyester tabut almışlar. Ya dedim ki bunu da bir İzmir Belediyesi'ne de bakalım. Bu da yıllardır Cumhuriyet Halk Partisi. İzmir Belediyesi ile kıyasladım. dört bin altı yüz üç T L'ye alınan polyester tabutlar İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin dokuz yüz seksen dokuz T L'ye alınmış. Son ihaleye bakıyoruz. on altı bin tane tabut alınmış. Tabut bin sekiz yüz altmış yedi T L'ye alınırken Rize Belediyesi tabut, mezar taşı, mezar işaret tahtası da içinde olmak üzere bin iki yüz yirmi T L'ye alıyor. Aradaki fark altı yüz kırk yedi T L. on milyon üç yüz elli iki bin T L de burada cebe gidiyor. Tabutlar temizlik firmasından alınmış. Kefenler Kereste firmasından alınmış. Polyester tabutlar ayakkabı firmasından alınmış. Ceset torbaları da P V C doğrama yani camları yapan firmalardan alınmış. dört on iki iki bin yirmi tarihinde yedi bin tane tabutun ihalesini çıkmışlar. yedi bin adet tabutun ihalesi olmuş. Sonra bir ihale daha yapmışlar. üç yüz tane polyester tabut alınmış. Buna da yüz yirmi gün süre vermişler. Bu da normal. Süre açısından. Sonra on altı bin tane daha tabut ihalesi yapılmış. Buna da yüz seksen gün gibi bir süre verilmiş. Ya sonra bir ihale gelmiş önümüze. Buradaki rakamların çok üstünde yirmi bir bin yedi yüz elli adet tabut yapılmış. Ve bu ihale için denilmiş ki kırk beş gün süren var kardeşim. Ama kırk beş günün ilk on beş günü yedi bin tane teslim edeceksin. İkinci on beş günü bir yedi bin daha. Üçüncü on beş gün bir yedi bin daha. Daha önce yedi bin tabut için üç yüz altmış beş gün süre veren Ankara Büyükşehir Belediyesi maalesef bugün yedi bin tabut için on beş gün süre vermiş. Geçmişte üç yüz altmış beş günde yapılan bir işi bir adam bir haftada nasıl yapar, iki haftada nasıl yapabilir? Sayın Mansur Yavaş yıllardır bu işleri yapıyor. Ve bu konuyla alakalı neden bu adamın üstüne gidilmiyor? Acaba Ankara'da da bu konuyla alakalı kendisini koruyan bir çete mi var?
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.